Merhaba, bugün size sandalyede yoga hareketleri göstereceğiz. Eğer yerde oturmakta zorlanıyorsanız kolaylıkla yogayı sandalyeyle yapabilirsiniz. Öncelikle dik oturun, omuzları kaldırıp arkadan aşağıya bırakın. Başın tepesinden uzayıp ağırlığınızı oturma kemiklerinize getirin. Tam olarak bedenin içine yerleşin. Ondan sonra kolları kenara alın. Nefes verin. Alırken kaldırın. Verirken indirin. Hep burundan aksın nefes ve verirken tam alt karından da vererek boşalt. Al nefes. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes. Ve burada kalsın şimdi kollar. Omuzları yuvarlayalım. Şöyle bir rahatlasın omuzlarımız. Yukarıya, arkaya, aşağıya büyük çemberler çizerek devam edin. Ondan sonra yerine yerleştirin omuzlarınızı ve elinizi sandalyenin kenarına koyun. Sağ kol kalksın. Yüksel. Sol dirseğini bükerek yana doğru uza. Genişlet göğüs kafesini, yukarıya doğru bak ve alt karnını içeriye alarak belini koru. Sağ kalça kalkmasın. Ortaya gelelim. Sol kolunu kaldır. Uza. Sağ dirseğini bük, yana doğru uza. Genişlet göğüs kafesini, bak yukarıya, koltuk altın uzasın. Geri gelelim. Sağ elin sol dizin üstünde, sol el arkada. Önce uza, sonra karnını, göğüs kafesini, başını çevir, bak sol omuzun üstünden. Ve sadece başını yavaşça çevirerek tam ters yöne doğru bak sağ omuzun üstünden. Nazikçe bırak başını, omuzları, kolları ortaya gel. Bir nefes kal, omuzları yerleştir, yüksel. Sol el sağ dizde, sağ el arkada. Başın tepesinden uza. Karnını, göğüs kafesini, başını çevir, bak arkaya. Bedenin sabit kalsın. Sadece başını yavaşça çevir ve bak sol omuzun üstünden.
Nazikçe bırak başını, omuzları ortaya gel. Omuzlarını yuvarlayarak yuvalarına yerleştir. Ve şimdi ayak parmak uçlarını kıvırarak ayak parmaklarına bir masaj yap. Üstüne hafif hafif yürüyebilirsin. İlk defa yapıyorsanız bu biraz acıyabilir. Ama esneterek yapın, çok yük bindirmeyin. Birkaç kere yaptıktan sonra açılacaktır eklemler. Ondan sonra ayaklarınızı yere yerleştirin. Ve sadece ayak parmak uçlarınızı kaldırarak parmaklarınızın arasından sanki hava geçecekmiş gibi iyice birbirinden ayırın. Ardından parmak uçlarınızı yere, topukları havaya getirerek ayak bileklerinizi çevirin. Ve aynı şekilde şimdi diğer tarafa doğru. Şimdi ayaklar yere gelsin, sağ dizinize çekin, göğüs kafesinize doğru iyice yaklaştırın. Omuzlar arkadan aşağıya insin. Sonra sol elinizle tutun ayak bileğinizi. Ayağınızı sol dizin üstüne yerleştirin ve sağ elinizle hafif hafif iterek kalça eklemini esnetin. Dikkat, dizden itmiyoruz, üst bacaktan itiyoruz. Dizlerimizi korumak önemli. Şimdi kaldır dizini, uzat bacağını, dizler yan yana gelsin. Aktifleştir karnını. Kaldır kollarını, avuç içlerin birbirine doğru bakıyor. Uza yanlardan, koltuk altların açılsın. Üst bacağını hafifçe yanmaya bile başlayabilir kasınız. Hiç sakıncası yok. Sonra dizini bükerek ayağını yere, kolları gövdenin yanına getir. Omuzlarını kaldır, yuvalarına yerleştir. Al sol bacağını şimdi göğüs kafesine doğru esnet. Tut ayak bileğinden, yerleştir bacağın üstüne. Ve hafif hafif iterek sol kalça eklemini şimdi esnet. Ardından kaldır bacağını, uzat, dizler yan yana gelsin. Kaldır kollarını, çek karnını içeri, yüksel yanlardan. Uzasın. Üst bacağın çalışsın, dizler yan yana, nefesin aksın, tuttuğunu fark edersen serbest bırak, tutma ve mutlaka ayak parmak uçlarını çek kendine doğru. Yavaşça indir, omuzlarını yuvarla, yerlerine yerleştir. Şimdi ellerimiz arkaya doğru gelsin. Biraz daha öne gelin sandalyenizde. Kürek kemiklerini yaklaştır. Göğüs kafesini öne doğru ittir. Ve iyice açılsın göğüs kafesin. Eğer ağrın veya omuzunda herhangi bir rahatsızlık yoksa elleri yukarıya doğru yürüt. İyice Yaklaşsın kürek kemikleri birbirine doğru. Kalça kalkmıyor, alt karnını içine çek. Göğüs kafesin açılsın. Ensen uzun. Yavaşça geri getirdik elleri. Kolları serbest bıraktık. Oturuyoruz tekrar sandalyemize dik bir pozisyonda ve ellerimizi karnımıza getiriyoruz. Nefesini verdikten sonra karnına doğru nefes al ve tekrar buradan ver. Al karnına doğru ve burnundan ver. Hep burnundan ver ve al. Bu nefes tekniğinde. Son bir defa al karnına doğru. Yanlara doğru genişlesin diyafram. Ve ver. Şimdi ellerini göğüs kafesinin üstüne getir. Ve nefes verdikten sonra göğüs kafesine doğru al. Genişlesin göğüs kafesini iki yana doğru. Ver, al, ver. Son bir defa. Al, genişlet göğüs kafesini iki yana doğru. Ver. Ve serbest bırak. Ellerini getir omuzların üstüne. Dik otur. Ver nefes. Alırken omuzlara, köprücük kemiklere doğru dolsun nefes. Ve buradan ver. Biraz daha sığ olabilir bu nefes. Al omuzlara doğru. Derin alma ihtiyacın varsa ama al. Bedenine güven. Ver nefes. Son bir defa. Al ve ver. Ellerini serbest bırak ve şöyle üç nefes karnına, göğüs kafesine, omuzlarına doğru al. Omuzlarından, göğüs kafesinden, karnından ver. Bunu iki kere daha tekrar et. Önce karnına, sonra yukarıya doğru yavaşça dolsun. Yumuşak bir geçişle yukarıdan aşağıya doğru boşalsın. Son. Al. Sakince ve uzun ver. Boşalttıktan sonra nefesi, şimdi yaslan arkana. Rahat ettir kendini. Dik otur ama gevşe. Ayakların, bacakların, karnın rahatlasın. Ellerin, omuzların gevşesin. Boynun uzun ama yumuşak kalsın. Çene kemiğini gevşet, serbest bırak. Bir süre dinlen. Namaste.